Değerli futbol severler, değerli ikincilik Kırmızı Grup takipçileri, hepinize iyi günler. yirmi birinci hafta maçları tamamlandı. Bu haftanın değerlendirmesini yapmak istiyorum sizlere. Ee, ilk yarıda aslında ilk devrede düzenli olarak yapıyordum Kırmızı Grup değerlendirmeleri. Biraz ara verdim tabii, çok fazla ilgi ve destek olmuyordu. İlk yarının değerlendirme, genel değerlendirmesini yaptım Kırmızı Grubun. Bu hafta da hazır okullarda tatilken, zamanımız varken Kırmızı Grubu da değerlendireyim istedim. Eğer destek ve ilgi olursa haftalık onları da Kırmızı Grup'ta değerlendirmeye devam ederim. E, baktığımızda liderlik el değiştirdi. Kocaeli Spor rakibi ikinci, e, geçen haftanın lideri Buca'nın Etimesgut'ta kaybetmesiyle yeni lider oldu. Kendilerini tebrik ediyorum. Playoff hattında ise son sıra altıncı sıra yer değiştirdi. Haftaya e, altıncı sırada gelen Zonguldak Spor kendi sahasında bin dört yüz altmış bir Trabzon'u kaybedince Karacabey Belediyespor kendi sahasındaki maç, maçı Uşak maçını kazandığı için altıncı sıraya yükselmiş oldu. Onlar da playoff hattında. Alt sıralarda bir değişiklik olmadı. Şöyle bir baktığımızda genel olarak sürpriz sonuç var mı diye baktığımda evet, yani Pazarspor'un İskenderun'dan sıfır sıfır beraberlikle puan çıkarması haftanın olayı, sürprizi diyebiliriz. Çünkü İskenderunspor zirveye oynayan bir takım ve bayağı da takviyeler yaptı. Pazarspor imkanları kısıtlı, zaten son sırada on puanla son sıradaki bir takımdı. Evet, haftanın maçları tek tek kısa kısa değerlendirmek istiyorum. Buradaki federasyon sitesindeki maç sırasına göre değerlendireceğim. İlk maçımız Ankara Demirspor Serik Belediyespor maçı. Ankara Demirspor otuz dört puanla yedinci, Serik ise otuz bir puanla dokuzuncu sırada. Tabii iki bir kazandı Ankara Demirspor maçı. Goller yetmiş birinci dakikada Ahmet Sivri ve doksan artı beşte Mert Örnek'ten. Serik Belediyespor otuz sekizinci dakikada Sebahattin Usta'nın golüyle öne geçmesine rağmen e, ikinci yarıda bu üstünlüğünü koruyamamış oldu ki Sebahattin sekiz gole ulaştı. Tabii Ankara Demirspor Bu her iki takım da aslında playoff'a yakın takımlar, playoff iddiasındaki olan takımlar. Yani altıncı Karacabey'in otuz altı puan olduğuna göre Ankara Demirspor'un zaten otuz dört, Serik'in otuz bir. İki takım da iddialı. Tabii Mert Örnek, e, Bursaspor'dan tanıyorum. E, bu oyuncu altyapıdan yetişmişti. O zamanlar sağ kanatta oynuyordu ama şu an nerede oynuyor bilmiyorum. Maçları son dönemde izleyemedim. sekiz gole ulaştı ki Ankara Demirspor'un en etkili oyuncusu konumunda. E, Serik, e, Cem Hoca lig başladıktan sonra gelmişti ki ve bence iyi bir devre geçirdiler. beş maç sonra kaybetti onlar. Ankara Demirspor'da Serhat Hoca var. Serhat Gülpınar Hoca. <laughs> Ben enteresandır yani her iki hocayla da Ege T V'de yayınlarımızda program yapmıştık. Serhat Hoca Denizlispor'dayken, Cem Hoca da Afyonspor'dayken yayınımıza almıştık. Sağ olsunlar, kabul etmişlerdi. Evet. Haftaya baktığımızda e, Sarıyer Ankara Demirspor maçı var. Ankara Demirspor Sarıyer'e gidiyor. Serik Kocaeli Spor'u ağırlıyor. Evet, lideri ağırlayacak. Güzel bir maç. Haftanın maçı diyebiliriz. Bakalım Serik e, playoff iddiasını sürdürebilmek için Kocaeli'ye üstünlük sağlayabilecek mi veya bir diğer bir tabirle Kocaeli şampiyonluk yolunda çelme takabilecek mi? Önemli bir maç. İnşallah yayını da olur bunun. Diğer maçımız Karacabey Uşak Spor maçı. bir sıfır Karacabey kazandı ki beşinci dakikada Uğur Mustafa Türk'ün golüyle, ki Uğur Mustafa Türk geçen sezonun e, ikinci yarı gelmişti. Bayburt'tandı sanıyorum ve Karacabey'in o çıkışında, ikinci yarıdaki muhteşem çıkışında ve final oynamasında, Bodrum'un final oynamasında önemli katkılar sağlayan bir oyuncuydu ama ilk yarıda tutuk kalmıştı. E, dört golde kalmıştı galiba. Beşinci golünü atmış. Fatih Aktay en golcü oyuncular yedi gol. O da Fatih'i de sanıyorum Afyon'daydı geçen sezonu, oradan tanıyorum. Ee, Karacabey'e Mehmet Akkoca geldi. Ee, devre arasında Mehmet Hoca sezona bin dört yüz altmış bir Trabzon'da başlamıştı. Oradan ayrılmıştı. Yeni neslin genç, çalışkan, idealist hocalarından biridir. Karacabey'de başarılı olacağını düşünüyorum. Uşak Spor'da değişiklik oldu. Tabii onlar yeni sahipleri oldu. Yani satıldı. A F C kablo kanalları Uşak Spor oldular. Onlar aldılar takımı ve bütün borçları temizleyip e, takviye de yapıyorlar galiba.
Onlar da yeni hoca Ceyhun Müderrisoğlu'nu getirdiler. Recep Yazıcı Hoca ile vedalaştılar. Ceyhun Hoca da geçen sezon Niğde'deydi. Niğde F K'nın ki Galatasaray altyapısından hoca. Zaten Galatasaray'ın pilot takımıydı Niğde F K. Bu sezon başında da Adıyaman'daydı Ceyhun Hoca. Oradan ayrıldı. Ki Adıyaman'a geleceğiz zaten. Yani teknik direktör öğüten bir takım konumunda. Ee, Karacabey e, tabii altı maç sonra kazandı. Yani Mehmet Hoca ile geçen hafta Buca deplasmanından bir sıfır sıfır'daki önemli bir puandır. Tabii Buca şampiyonluğu oynayan ki lider takımdı. Oradan puan çıkarmaları önemliydi. Yani iki haftada dört puan. Yani bu maç tabii altı maç sonra kazanmış oldular ama e, yine de iki, iki maçtır Mehmet Hoca ile dört puan çıkarmış oldular. Haftaya Balıkesir'e gidiyorlar. Komşu kent. Balıkesir'de tabii küme düşmemeye oynayan bir takım. Uşakspor geçen hafta Diyarbakırspor'u yenmişlerdi. O zamana kadar beş yenilgiyle geliyorlardı. Yani sıkıntı tabii takımdı. Kastamonu'ya gidiyorlar haftaya. Karacabey tabii hafta içerisinde kupa maçı da oynadı. Sivasspor'a elendiler üç sıfır ama tabii oraya kadar gelmeleri büyük başarı. E, transferleri devam ediyor. Dicle Aydın'ı aldılar ki Dicle geçen sene de takımdaydı. Yani İstanbulspor'dan kiralıktı. Yine kiralamışlar. E, başka transferleri Hakan Demir'i aldılar o Iğdır'dan. Beşiktaş U on dokuz takımından sol bek Emre Emrecan Terzi'yi aldılar. Evet, Karacabey tabii bu galibiyetle altıncı sıraya yükseldi. Playoff hattına girdi ve e, playoff hattı içerisinde kalacağını düşünüyorum. Diğer maçımız Etimesgut Belediyespor, Bucaspor ki haftanın maçı diyebiliriz. Çünkü lideri devirmiş oldular. bir sıfır. E, bu galibiyetle yirmi dört puan ulaşıp on ikinci sıraya yükseldiler. Bucaspor kırk iki puanlık kaldı. kaldı. E, golü izledim. Çok ilginç bir gol olmuş. Aslında o dakikaya kadar Buca'nın üstünlüğü vardı. Yani Buca atağında orada Erhan Şentürk'ü yerde kaldı. Faul bekledi. Hakem devam dedi. Bir kontraya çıktılar. Hızlı geçiş oyununda Muhammed Beşir santrfor sağ tarafa e, pası verdi e, Turan Yılmaz'a ki Turan zaten Etimesgut'un bence en iyi oyuncusu yıllardır. E, topu götürdü, çekti vesaire derken kale içerisindeki dört tane oyuncu kaleciyle beraber bir türlü topu onların arasından geçirip golü attı. Yani trajik bir gol oldu.
Önder Engin Hoca var Etimesgut'ta ki onlar da çok transfer yaptılar. Yani on transfer yaptılar. İşte kaleci Abdülaziz Demircan, işte Tarsus'tan ayrılan oyuncuların Fatih Somuncu aynı şekilde, Fatih Cerlek, Medeni Bingöl, İnegöl'den Sağbek e, derken onlar on tane transfer yaptılar. Buca Spor da aynı şekilde üç dört transferi var. üç tane transferi var. İrfan Akgün Ankara Demirspor'dan. Ahmet Aslan Menemen'den ön libero. Osman Işıklı ki kendi oyuncuları zaten Batman'a kiralık vermişlerdi sekiz numara. Onu geri aldılar. Haftaya Buca, Kastamonu, Uşak, Etimesgut maçları var. Kastamonu'da onlar da transferlerle e, iyi bir takım olacaklar gibi. Buca maçı zor geçebilir. Ve liderin maçı Kocaeli Kırşehir maçı üç sıfır. E, geniş özetini izledim. Canlı izleyememiştim. Tabii Kocaeli Spor geçen hafta Kırklareli Spor deplasmanında sıfır sıfır berabere kalmıştı. Ama burada e, tabii Kırşehir maçında kağıt üstünde favorilerdi ama maça baktığımızda aslında maçın skoru üç sıfır ama yani e, Kırşehir'in de çok net gol pozisyonları var. Yani özellikle ilk yarıda mesela daha çok gol pozisyonları var e, Kocaeli'ye göre. Kocaeli Spor'un duran toptan on beşinci dakikada kaptan Yalçın Kılıç kafayla attı golü. Ama iki üç tane net böyle karşı karşıya atamadıkları goller var. Mesela otuz dördüncü dakikada Kırşehir'in kaçırdığı, mesela yedi numaralar çok iyi yalnız Kırşehir'in Doğacan Diker sol kanatta oynuyor. Yani çok e, tabii Kocaeli'nin de kaçırdıkları var. Ondan sonra ikinci golü buldular. elli sekizde Okan Eken'le, tabii burada kalecinin hatası var. Kadem Yaşar'ın, Burak Yaşar'ın sektirdi topu, Okan tamamladı. Üçüncü golde aynı şekilde Cem Ekinci, o da aynı şekilde direkten dönen topu tamamladı. Tayfun Aydoğan otuz dört numara, o da iyi oyuncu. Uzaktan şut vurdu. Kadem Burak Yaşar sektirdi. Okan tamamladı. Birinci golde Kubilay'ın iyi bir ortası var. Kocaeli'nin kadrosu iyi aslında tabii yani ama <laughs> şöyle yani ilk yarı değerlendirmelerini yapıyordum demiştim. O zaman da mesela Fırat Gül Hoca'yı Kocaeli Spor taraftarı çok eleştiriyordu. İstifa etmesini istiyordu falan. Haftalar geçmiş. Şimdi baktım hala aynı şekilde tepkiler devam ediyor. Fırat Gül <clears throat> Hatta yani böyle çok ağır eleştiriler var. Beden eğitim hocası falan gibi böyle. Ya bilemiyorum tabii, kendi görüşleridir. Ama yani e, şu an lider olduklarına göre, şampiyonun en iddialı takım olduklarına göre demek ki hoca da başarılıdır demek lazım. Samet Ali Kaya on golle Kocaeli'nin en etkili oyuncusu. Kırşehir takımını ben beğendim yani bu maçta. Yani e, Ahmet Duman Hoca geldi. Yani biraz elini değdirmiş takıma. Takviyeleri de var ki en son takviyeleri de bizim Nazilli Spor'dan Fatih Yüge kardeşimiz oraya gitti. İşte Faruk Öcal, İsmet Benli, Taylan Özgün, o da bizim Nazilli Spor'da oynamıştı. Muhammed Haşim Çoban, Santifor, onları almışlar. Kocaeli'nin de transferleri var. Emre Nefis, Sağbek Ümraniye'den, Mert Çölgeçen, Kırklareli Spor'dan ön libero. Alihan Kubalas stoper Van'dan, Serhat Taşdemir İngiltere'den Boston takımından. Evet, hafta sonunda seriye gidiyor demiştik ki Kocaeli zor maç. Liderliğini koruyabilecekler mi bakalım. Kırşehir'de Kırklareli'ne gidiyor. Yani güzel maç olmuş. Yani e, Kırşehir'in de cesur atak, hücum oynaması bence güzel bir maç olmuş. Burada tabii Kocaeli ile Buca'nın zirve rekabeti var. İkisinin de kırk, kırk beş kırk iki. Ee, tabii arkadan bin dört yüz altmış birde kırk iki puana geldi. Deplasmanda Zonguldak'ı yenerek oraya da geleceğim zaten. Evet, diğer maçımıza geçtiğimizde Adıyaman Kırklareli maçı. Evet, Adıyaman Kırklareli maçı. Kırklareli Spor deplasmanda bir sıfır kazandı. on altıncı dakikada Enes İslam İlkin'in golüyle altıncı gol iki Enes'in. Adıyaman Spor yirmi puan on altıncı sırada kaldı. Kırklareli Spor otuz puan onuncu sırada. Yani otuz altı puan olduğuna göre Karacabey'in altı puan var demektir playoff'a. Yani playoff iddiasını devam ediyor Kırklareli Spor. Ki geçen hafta da Kocaeli ile beraber kalmışlardı kendi sahalarında. Bilgin Erdem Hoca zaten uzun yıllardır orada. Transferleri var. Muzaffer Kahriman Uşakspor'dan sol kanat, Taşkın Kartal İnegöl'den, Semih Üstün Ankara Spor'dan ön libero kiralık, Ümitcan Tokçu kendi oyuncuları Edirne'den geri dönmüş. Hafta sonunda Kırşehir'i ağırlayacaklar. Adıyaman Spor Yani teknik <laughs> direktör konusunda artık yani böyle şeye döndü. Yani ne diyelim, bir serüvene döndü. O Osman Bozkurt Hoca gelmiş. Yani Kasım Hoca vardı, o gitmiş. Kasım Güler yüzdü galiba. Kaçıncı hoca, hocaları artık saymıyorum, sayamıyorum. Ee, dört transfer yapmış Adıyaman. Nezir Özer santrfor, Efe Geçili o da santrfor. Evet, onlar da Zonguldak'ı ağırlayacaklar. Geçen sezon kümede son anda kalmışlardı. Bu sezonda sıkıntı yaşayabilirler. Şu anda evet zaten on altıncı sıradalar. yirmi puan, on altı puan. Uşak'ın on altı puanı var. E, Uşak tabii yeni sahipleriyle birkaç transfer daha yaparsa kümede kalmak için iyi bir atak yapmış olacak. Adıyaman'ın işi biraz zor gibi gözüküyor. Diğer maçımız Van, Van Fethiye maçı. iki sıfır kazandı Van Spor. Onlar da zaten playoff hattı içerisinde beşinci sıradalar. otuz dokuz puanla otuz dokuz puan yaptılar. Fethiye Spor yirmi iki puan on dördüncü sırada kaldı. İkinci, birinci gol altmış ikinci dakikada Hasan Bilal'den ki güzel bir gol attı. Ee, gördüm golü. Solak uzaktan yirmi beş metre civarından kaleci Murat Demir'i av-, avladı. altı dakika sonra da kendi kalesine Şahan Akyüz'ün golüyle ipi çekmiş oldular. Uğurcan dokuz golle en golcü oyuncuları. Ümit Bozkurt Hoca'yla iyi bir çıkışları var. Yani son sekiz maçta yedi galibiyet bir beraberlik. Van Spor çok iyi gidiyor. Fethiye'de Erhan Altın Hoca'yla son dört maçta üç mağlubiyet bir beraberlikleri var. Mesut Hoca'dan sonra gelmişti Erhan Hoca. Fethiye Spor İskenderun Spor ağırlayacak. Van Spor ise bin dört yüz altmış bire gidiyor ki zor maçlar. Van Spor'un altı transferi var. Nuri Terliksiz Sarıyer'den stoper. Tayyip Kanarya e, Ahmet'teydi galiba santrfor. Onurcan Güler Uşak'tan kanat oyuncusu. Şerif Doğan sağ bek Diyarbakır'dan. Barış Türkmen kaleci Tarsus'tan. Emre Oymak Altınordu'dan kiralık. Fethiye'nin de beş transferi var. Sezer Özmen Etimesgut'tan, Emre Bekir sol bek Alanya'dan, Berat Tosun Afyon'dan santrfor. Azat Filiz ve Umut Sönmez ki Azat Tarsus'taydı, tecrübeli bir oyuncu. Bence iyi transfer ama Azat'ın ikinci ligde kalması bekliyordum. Bilmiyorum yani üçüncü lige gitmiş. Evet, so diğer maçımız Diyarbakır Spor, Balıkesir Spor ki e, alt sıralardan kurtulmak için iki takım da küme düşme hattında. Yani Diyarbakır bu maçı kazanmasına rağmen Balıkesir'in hala altında. Yani on üç on dört puan. Diyarbakır'ın on üç, Balıkesir'in on dört puanı var. Tabii Balıkesir'in transfer yasağı olduğu için işleri zor. Diyarbakır yedi transfer yapmış ki Ömer Yıldız Adıyaman'dan santrfor, Emre Şahin, Zülküf Özer, Bahri Can Avcı gibi transferleri var. Ee, kanat oyuncuları Berkay Ceylan Nazilli Spor istiyordu. Yani olacak gibiydi ama son anda bırakmamışlar. Onlar da yeni yönetim seçildi galiba Diyarbakır'da. Geçen sezonda e, Diyarbakır küme düşmemeye oynuyordu. Yani son anda kalmıştı. Bu sezonda aynı sıkıntıları yaşıyorlar. Bakalım bu sezon kurtarabilecekler mi? Balıkesir'in işi zor. Uğur Balcıoğlu hoca var orada. altı maçtır galibiyetleri yok. iki beraberlik, dört mağlubiyetleri var. Karacabey, Karacabey'i ağırlayacaklar bu hafta. Diyarbakır'da pazara gidiyor. Diğer maçımız Zonguldak dört yüz altmış bir Trabzon maçı ki Zonguldak haftaya altıncı sırada playoff hattına girmişti. Bu maçı kaybederek playoff'tan yedinci sıraya düşmüş oldu. Ee, birinci gol harika bir gol. on beşinci dakikada. Ee, uzun taç atıyor. Ee, Abdülkadir'di sanırım. Abdülkadir. Enes kafayla aşırdı. Deniz Santaşkan harika bir röveşatayla golü attı. İkinci gol yalnız çok enteresan. Yani Zonguldak rakip sahada sanıyorum bir duran top veya korner falan mıydı neydi? Yani bir uzaklaştırılan top bir baktık kimse kalmamış defansta. Yani güvenliği sağlayacak bir oyuncu da bırakmamışlar. Bomboş Özkan götürdü, attı, geldi golü Özkan Yıldırım on sekizinci dakikada. Zaten on beş ve on sekizinci dakikada iki golle e, maç bir şekilde bitmiş oluyor. dört yüz altmış bir Enes Karakuş'u almış Başakşehir'den kiralık santrfor. kırk iki puanla üçüncü sıradalar ki yaklaştılar. Yani e, üç puan var Kocaeli'yle. Buca'yla eşitlediler puanı. Zonguldak'ta beş maç sonra kay- kaybetmiş oldu. bin dört yüz altmış bir çok iyi gidiyor. Ulaş Ulusan Hoca'yla. Yani Ulaş Hoca geldikten sonra, Mehmet Hoca'nın ayrılmasından sonra son yedi maçta altı galibiyet bir beraberlik. Yani muhteşem bir çıkış. Ki Ulaş Hoca uzun yıllar Kelkit'te çalışmıştı. Ee, Kerem Baykuş yedi gol, Eray ve N B A'da Zonguldak adına altı golle en golcü oyuncular. altı transfer yapmış Zonguldak ama çoğu yedek yani. Yedeklerde şu an on birde oynayan oyuncuları hep kendi oyuncuları, eski oyuncuları. bin dört yüz altmış bir Van'la oynuyor. Adıyaman, Zonguldak Kömür maçları var haftaya.
Kastamonu Sarıyer maçına baktığımızda diğer maçımız, bu grupta yirmi maç olduğu için on tane maç var. on maçı değerlendiriyoruz. Kastamonu Spor dört bir kazanmış ki önemli bir skor. Çünkü Sarıyer yani on birinci sırada dokuz beraberliğiyle tam bir beraberlik takım. Yani sağlam bir takımdı. Yani dört bir gibi farklı skorla kazanmaları önemli ki Ergin Keleş tecrübeli oyuncu, on bir ve yetmiş altıncı dakikada iki gol. Burak Çalık ki yeni transfer Çorum'dan, tecrübeli, o da forvet oyuncusu, kanat oyuncusu. elli yedinci dakikada Abdülaziz Solmaz. Atalay Babacan Sarıyer'in tek golünü atmış. Kastamonu Spor üç yenilgiden sonra kazanmış oldu. Sarıyer'de ikinci yarı iyi başlamamış oldu. ikide sıfırla. Geçen hafta da Etimesgut'ta kendi sahalarında yenilmişlerdi. Kastamonu Spor dokuz transfer yaptı. Burak Çalık, Furkan Özcan stoper, Emrecan Coşkun stoper Ahmet'ten, Ali Fırat Okur stoper, Fuat Bavuk santrfor İskenderun'dan, Şamil Başaran orta saha, tabii Metin Can Cici falan ayrıldı. Buca Kastamonu, Sarıyer Ankara Demirspor maçta var. Sarıyer ise beş transfer yaptı. Timur Kosovalı, evet bu da flash transfer diyebiliriz. Çünkü Timur aslında Düzce'den Kütahya'ya gitmişti ama Kütahya'dan son dakikada Samet'le beraber ayrıldılar. Buraya geldi Timur. Doğan Ateş İskenderunspor'dan on numara. Muharrem Doğan Ankara Spor'dan sol bek. Melik Derin Arnavutköy'den sağ kanat. Erdinç Pekgöz İskenderunspor'dan stoper. Aslında iyi transferleri var Sarıyer'in. Yani bence Serkan Özdemir Hoca ve ekibi yani bu oyunculardan kısa sürede yararlanabilirse Sarıyer şu an yirmi dört puanı var. Playoff otuz altı, on iki puan olmaz da yani rahat bir sezon geçirebilirler diyebiliriz. Son maçımız İskenderunspor, Pazarspor ki haftanın sürprizi. Çünkü İskenderunspor otuz dokuz puanla zirvedeki takımdı. dördüncü sırada şu anda. Pazarspor on puanla lig sonuncusu. Yani buradan bir puan çıkarmaları çok önemli başarı. Nazım Gülay Hoca gitmişti oraya. Nazım Hoca'yla yedi beraberlikleri var. Aslında yani on üç mağlubiyetleri var, bir galibiyetleri var. Yani tabii kısıtlı imkanları olan bir takım. Pazar küçük bir ilçe. Yani fazla destek yok.
Yani işleri hala zor. Yani şu an çünkü Adıyaman'ın yirmi puanı var küme düşme hattının üstünde. Pazar'ın on puanı var. Yani on puan var küme düşme hattıyla. Yani tabii sonuna kadar mücadele edeceklerdir. İskenderunspor tabii Nedim Yiğit Hoca gelmişti. Galatasaray'da çalışmış bir hoca. İkinci yarıya iyi başlamadılar. İki beraberlikle başladılar. Geçen hafta da Balıkesir deplasmanında iki iki kalmışlardı ki o da beklenmeyecek bir sonuçtu. Çünkü Balıkesir'de küme düşme hattında bir takım. Yani İskenderunspor elinde iyi oyuncular olmasına rağmen mesela Yasin Abdioğlu, Enes Soy yedi gol, Yasin altı gol. Buna rağmen sekiz transfer yaptılar ki santrforları aldılar. Yani Artun Akçak'ın Tarsus'tan, Süleyman Güneş Bodrum'dan, Mert Efe Çölbey Akhisar'dan. Bunlar hep forvet oyuncuları. Yasin Pehlivan Sakarya'dan, Bertul Kocabaş Sarıyer'den, Bahadır Erol Bodrum'dan sol, sol bek sol kanat. Ankaraspor'dan Oğuzhan Çapar stoper. Ama tabii on iki oyuncuyla yolları ayırdılar. Yani bu kadar büyük bir değişim yapmaları da bilmiyorum yani. Onun belki sıkıntısı olabilir. İki maçtır kazanamamaları. Batı Fethiye'ye gidiyorlar. Pazarspor ise Diyarbakır'ı ağırlıyor ki Pazar açısından altı puanlık maç. Hemen üstünde Diyarbakır on üç puanı var. Kazanırlarsa tabii artık ümitlerini devam ettirecekler. Evet. Maçları tek tek değerlendirdim. Haftanın takımı takımları Kırklareli Spor deplasman galibiyetleri alan Diyarbakır şey bin dört yüz altmış bir Trabzon ve Kırklareli. Haftanın teknik direktörleri Ulaş Ulusan ve Bilgin Erdem. Haftanın futbolcuları Enes İslam İlkin Kırklareli, Deniz Taşkan bin dört yüz altmış bir Trabzon, Mert Örnek Ankara Demirspor, Uğur Mustafa Türk Karacabey, Turan Yılmaz Etimesgut, Ergin Keleş Kastamonu, Bekir, Asak Diyarbakır, Yalçın Kılıç Kocaeli Spor gibi oyuncuları seçtim. Tek bir oyuncuda kalmak istemedim. Evet, bütün haftayı kendi e, araştırmalarıma, takiplerime göre değerlendirmeye çalıştım. Devam etmeye çalışacağım yayınlarıma fırsat bulduğumda ama tabii desteklerinizi bekliyorum. Yani, yani daha fazla kişiye ulaşmak için yani yayını paylaşırsanız, beğenirseniz, abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi günler.